Biraz bol ver güzel kızım suyu. O kadar sudan ne olur? Tamam. <laughs> Güzel oyun değil mi?
Evet.
Hadi. Tamam. O da çok güzel. Şimdi bunlara ver bak. Bunlara ver güzel kızım. Evet, onlara da ver. Yazık onlara. Böyle diplerine diplerine dökmen lazım. Bak böyle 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 bak. Dök şimdi. Gördün mü? Aferin sana.
Alıyorum ama değil mi?
Hı hı. Hadi bunları da sula gel.
Tamam.
Al biraz daha su, onu doldur önce.
Sen böyle bir şey yapma tamam mı?
Tamam, sen yap sadece.
Çok yedik buna da değil mi?
Ver ver ver, suyun hepsini ona ver. Onu yeni diktik değil mi biz?
Evet.
Güzel güzel tutacak inşallah o da.
Bana bunlar yazık.
Evet, yeter ona. Senin gibi çok güzel bir çiçek olacak o değil mi?
Bunu da sulayayım.
Hadi onu da sula. <laughs> Hadi. Hepsini ona dök, tamam mı?
Bitti.
Aferin.
Getirir misin?
Suyu getiririm tabii ki. Gel bir tane.
Getiririm babam.
Şimdi bunu sula.
Çok güzel bunlar değil mi?
<laughs> Tam bir cadısın sen ya.
Hepsini buna doldurdum.
Evet, şimdi ona hepsini doldur. Yanındakine de ver.
Değil mi?
Hı hı, ona ver.
Hepsini buna dolduracağız.
Buna biraz daha dök Rabia. Bak bunlara dök, görüyor musun? Bak buradakiler de var ya, şu üç tane. Onlara da dök. Biraz bu tarafa. Rabiş. Heh, aferin aferin, dök oraya, hepsini dök. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunlara. Aferin. Bir daha.
Suyu buraya getirir misin?
Suyu ben mi getireyim?
Evet.
Getireyim ha.
Ayağımı katma.
Aa, olmaz. Ayağının üstüne koymam lazım illaki. Getir çabuk ayağını buraya.
Hayırlı olsun.
<laughs> Aferin. Şimdi ona da biraz ver Rabiş.
<laughs> Oynama suyla cadı. Sula hadi.
Bitti.
Şuna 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 Rabiş. Rabia. Babacığım buna. Heh, ona hiç vermedik ya.
Bayılacağım aslan.
Tamam. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim çiçekleri suladığın için.
Onu
Onları daha sonra, tamam mı?
Baba.
Tamam.
Peki onları sulayalım mı?
Sulayalım ama sonra, tamam mı?
Tamam.
Gölge olunca sulayalım artık. Başımız ağrımasın güneşten.
Benim başımdan ağrımıyor ki.
Aa, öyle mi?
Evet.
Tamam, iyi bakalım.
Baba hadi getir onu.
Tamam.
Buraya.